Türkiye'de dünyada olanları aktarmak üzere ana haber bültenini başlatalım. Biraz önce, yaklaşık yarım saat önce yeni bir haber ekranlardaydı ve son dönemdeki atmosferin içinde de önemli bir yer tutmuş oldu. Abdullah Öcalan'ın ailesinin bayram vesilesiyle kendisiyle görüştüğü bilgisi Dem Parti tarafından açıklanan son bilgilerden biri. Bugün ilklerin ya da çok uzun zamandır yaşanmayanların da siyaset sahnesinde yaşandığı günlerden biri oldu. Ak Parti ve DEM heyetleri 10 yılın ardından ilk kez bir araya geldiler bu bayramda bayram ziyaretleri kapsamında. Neler konuşuldu? Bakalım.
Bayramın coşkusu siyasi arenada da yaşandı. Gündemin gerginliği geride kaldı. Tartışmaların yeri bayramlaşmaya bırakıldı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Belgin Uygur Başkanlığındaki heyet, Dem Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan ve beraberindeki heyeti kabul etti. AK Parti ile Dem Parti 10 yıl aradan sonra bayramda bir araya geldi. Gündemde ise PKK terör örgütünün silah bırakması ve terörsüz Türkiye süreci vardı.
Yıllar sonra yeniden buluşma ve sorunlarımızı konuşarak çözebilme ihtimalini güçlendirmek. Biz Dem Parti olarak sorunların diyalog yoluyla çözülmesi gerektiğine inanan, demokratik siyaset alanının genişletilmesi, bu kuşatılmışlığın son bulması gerektiğini düşünüyoruz.
Uygur gelinen aşama ve yaşanan sürecin tarihi fırsat olduğunu değerlendirdi. Barış ve kardeşlik vurgusu yaptı.
Bundan sonraki süreçte bu bir tarihi adım, tarihi bir eşik, bir fırsat. İnşallah terör örgütü bütün aslında uzantılarıyla kendi kendini feshettiğinde sivil siyasetin alanı daha da genişleyecek. Hep beraber yol yürümeye barış içerisinde, kardeşlik içerisinde devam edeceğiz inşallah.
Dem Partili Doğan da tarihsel fırsat vurgusu yaptı. Silah bırakma ve örgütün lağvedilmesi çağrısının hayata geçirilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Umalım ve dileyelim ki bu defa bu tarihsel fırsat, ortaya konulan bu paradigma, bu çağrılar karşılıksız kalmasın ve artık silahın ve şiddetin değil, demokratik siyaset alanının genişlediği bir Türkiye özlemi bütün toplum için kalıcı bir hale gelebilir. Biz de kongrenin toplanması, çağrının gereklerinin yerine getirilmesi için koşulların bir an evvel oluşturulması gerektiğini düşünüyoruz. Bir an evvel her ne yapılması gerekiyorsa tüm sorumlular bu sorumlulukla hareket etmeli. Bu insan olma sorumluluğu.
Belgin Uygur çağrıyı bir kez daha yineledi. Koşulsuz şartsız örgüt kendini feshetmeli dedi.
Çağrı net, koşulsuz, şartsız örgütün bir an önce kendisini tasfiye etmesi.